Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar e, başarılı oyuncumuz Aknavuz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz çok beğeneceğiniz paylaşımdan bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.